Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. 696 kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş olan kardeşlerimizin son dönem içerisinde en büyük sıkıntıları tayin olayı. Bunu bizler çok iyi biliyoruz. Kamuoyu da oluşturuyoruz. Bununla alakalı gündemde tutuyoruz. Sizler bizlerden güzel bir haber bekliyorsunuz. Muhtemelen birçok emekçi ve işçi kardeşimiz, yani emekçi işçi aynı zaten de bu kardeşlerimiz bununla ilgili müsbet, elle tutulur, net bilgiler bekliyor. Bir an önce. Neden? Çünkü artık yıllardır gurbette çalışıyor, büyük şehirde çalışıyor ve yaşam şartları da günden güne zorlaştığı için bir de şunu belirteyim. Bildiğiniz üzere yani İşkur aracılığıyla atanan kardeşlerimiz vardı. Bu kardeşlerimizi de çok seviyoruz. Tabii ki bunlarla alakalı bir sorun yok. Şunu ifade etmek istiyorum. Bu kardeşlerimizden 2 yılı dolduran arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, emekçilerimiz tayinlerini yaptılar. Önemli bir kısmı yaptı tayinlerini. Fakat bir kurumda 15 yıldır, 20 yıldır çalışan emekçi kardeşlerimiz maalesef bu haktan yararlanamadı. Bir kararnameyle 696 KHK ve da daha doğrusu 375 nolu KHK'nın geçici 23 ve 24. maddesinden kaynaklı olarak ki bütün dikkatleri bu dönem içerisinde tayin ile alakalı müsbet, elle tutulur bir bilgi edinmektir ki bunu da haklılar yani. Şimdi şöyle diyeyim değerli emekçi kardeşlerim. Umutsuzluğa düşmeyin demiştim. Ben geçmiş dönem içerisinde size belirtmiştim. Bakın değerli emekçi kardeşlerim benim. Bu dönem içerisinde özellikle kamu çerçeve protokolü görüşmeleri yapılırken ki biz bunu gündemin ilk sıralarına taşıdık. Yani bu özellikle tayin olayını. Ben sizlere ne demiştim? Bu tayin olayı gerçekleşecek arkadaş. 696 kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş olan kardeşlerimize tayin gelecek demiştim. Bu süreçte bir açıklama gelecek. Yani bu süreç derken önümüzdeki günler içerisinde bununla alakalı müsbet, elle tutulur bir açıklama gelecek. Kimse umutsuzluğa kapılmasın. Tayin gelecek. 696 kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş olan kardeşlerimize tayin gelecek. Kamu çerçeve protokolüyle bunu bir şekilde kamuoyuna duyuracaklar. Bakın dikkatle dinleyin. Bu ciddi bir yorumumdur benim. Kamu çerçeve protokolü içerisinde bunu kamuoyuna sunacaklar ve de ondan sonra da Rabbimin izniyle sizler de tayin hakkına kavuşmuş olacaksınız. Lütfen tekrardan altını çiziyorum. Özellikle bu haber sitelerinden uzak durun.
Bir de WhatsApp grupları var, Telegram grupları var. Bilen bilmeyen konuşuyor. İşte olmayacak, meclis kapanacak, biz öldük, bittik. Bunlardan lütfen uzak durun. Tayin gelecek. Ananızın ak sütü gibi helaldir size ve biz de bu olayın tam göbeğindeyiz. Tekrardan belirtiyorum. Huzur Sağlık İş Sendikası olarak inşallah bu süreç tamamlandığı zaman ilk müjdeli haberi de Rabbim buradan bize vermeyi nasip etsin. Tayin gelecek, rahat olun. Birazcık daha sabır diliyorum sizden. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.